bir Ocak iki bin yirmi birde Değerli Konut Vergisi adı altında bir uygulama başlatıldı. Bu uygulama yürürlüğe girdiğinde iki bin yirmi yılı için değeri beş milyon lirayı aşan konutlar değerli konut vergisine tabi tutuldu. Taşınmazların değerinin tespiti önce bir komisyon tarafından yapıldı. Bu değer tespitine itirazlar olunca değerli konut vergisine esas değerleri için taşınmazların vergi esas değer, yani belediyelerden öğrendiğimiz rayiç bedeller alındı. dört yılda bir güncellemesi yapılan bu bedeller her sene yeniden değerleme oranının yarısı kadar arttı. Değerli konut vergisine esas değer yeniden değerleme oranına göre artmakla birlikte gayrimenkul değerleri bu orandan çok daha fazla arttı. iki bin yirmi yılında yaklaşık altı yüz kırk bin dolarlık bir konut değerli konut olarak kabul ediliyorken iki bin yirmi beş yılı için on beş milyon yedi yüz dokuz bin lira, yani yaklaşık dört yüz yetmiş beş bin dolarlık bir konut değerli konut olarak kabul edildi ve bu dolar karşılığı iki bin yirmi beş yılı verilerine göre hesaplandı. Bu gidişle bir süre sonra tüm konutlar değerli konut vergisine tabi olacak.